İşte insanlığın önümüzdeki 10.000 yıllık yolculuğu. 100 yıl içinde Mars'ta ilk şehir kurulacak. Ay bir yakıt istasyonuna dönüşecek. Çünkü yüzeyinde bolca helyum 3 var. Geleceğin temiz füzyon yakıtı. Yapay zeka insan zekasını geçecek. Bilim, bilinci dijitale taşıyacak. Ölümsüzlük belki de mümkün olacak. Genetik mühendislik sayesinde hastalıklar doğmadan silinecek. 500 yıl sonra yıldızlar arası yolculuk başlayacak. Işık hızına yakın hızlarda seyahat mümkün olacak. Bize en yakın yıldız sistemi olan Proxima Centauri'ye ilk yolculuk yolda olabilir. 1000 yıl içinde iklim krizine çözüm bulup dünyayı yeniden yeşertebileceğiz ya da dünya yaşanmaz hale gelecek. İnsanlık güneş sistemine yayılacak. Uranüs'te maden kolonileri, Titan'da yaşam laboratuvarları kurulacak. 5000 yıl sonra galaksimiz haritalanacak ve 10.000 yıl sonra insanlık kendini evrenin mimarı sayabilir. Ama tek bir şey kesin. Bu daha sadece bir başlangıç.